Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bazı şeyleri çalmaya deneyeceğiz. Tabii ki tek elle birazcık zor olacak ama deniyorum. Bu birincisiydi. Bazı kişilerin, bir sürü kişinin okul zili olabilir. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Bir dakika, bir daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da kime tanıdık geldi bilmiyorum ama bilirsiniz ki bu da Wednesday. Bu şekilde arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.